Spor yorumcusu Suat Sapan bizlerle. Hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk.
Günaydın.
Günaydın Suat, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Ben soruya geçmeden önce 3 tane isim saymak istiyorum. Yaman Anlaşan, Dört Çelik Çocuk Hastanesi'nden bizi izlediğini yazmış, göndermiş. Keyifle seyrediyormuş. Emine Fellermeier Kaş'tan bize izlediğini söylüyor.
Oo, ne güzel.
Bir de Ayşe Hanım Muğla'dan, Muğla Fethiye'den. Yani bizim Fethiye'den değil, izlediğini söylüyor. Onlar selam gönderiyorlar
Teşekkür ederim.
programı. Bunlar eski Bursalılarmış bu ikisi şeyde. Sevgili Suat, bu biliyorsun bir toplantı yapıldı. Süremiz de kısıtlı biliyorsun. Hayri Başkan coşunca sana alan daralttık.
Doğal. <laughs> Doğal tabii.
<laughs> Ama şey var, bizim de konuşacağımız şey bu federasyon kararlarıyla ilgili senin tespitlerin var.
Hı hı.
Fatih Terim'in milli takımlar direktörü Fatih Terim'in bir takım sözleri var.
Evet.
Bunlar üzerinden hızlıca geçelim.
Tabii. Şimdi devre arasına girdik. Devre arasına girince tabii medyaya malzeme gerekiyor. Sağ olsun Fatih Terim de bu konuda oldukça yetenekli. Yine iyi malzeme verdi. Geçtiğimiz hafta Uluslararası Antrenör Gelişim Semineri vardı İstanbul'da. Bu 23.sü düzenlendi. Şimdi Fatih Terim bir gün 2,5 saat, ikinci günde tam 2,5 saat konuştu. Yani toplamda 5 saat konuştu. Şimdi Fatih Terim diyor ki yurt dışından diyor hocalar getirtiyoruz diyor. Fakat diyor bizim diyor, arkadaşlarımız diyor o arada lobiye çıkıyorlar diyor. Dinlemiyorlar diyor. Çay kahve içiyorlar diyor. Şimdi Fatih Terim'in tabii 5 saat konuştuğu bir yerde lobiye çıkılmaması zaten mümkün değil. Yani 2,5 saat nasıl dinlersiniz?
Ya sevgili Suat, Fatih Terim 5 saat konuşacağına milli takımı 5 saat çalıştırsaydı şu anda belki <laughs> Avrupa Şampiyonası hayal olmazdı.
Gitmeyeni dövüyorlardı. Biz gidemedik maalesef.
Şimdi gitmeme ihtimalimiz yüksek.
Yani gidemeyeceğiz büyük bir olasılıkla. Şimdi bu konuşmalarla ilgili Fatih Terim'in tespitleriyle ilgili güzel yorumlar var. Bunlardan bir tanesi Günaydın Gazetesi yazarı Mevlüt Tezer. Nuri Bilge Ceylan bile bu kadar uzun film çekmiyor demiş. <laughs> Yani bu güzel. Beşiktaş'ın eski hocası Fuat Yaman da eski anıların anlatıldığı yaşlı kadınların altın günü tadındaydı demiş.
Bunu ben sana söylemiştim, hatırlıyorsun değil mi? Yaşlanmış dedim Fatih Hoca.
Yaşlı. <laughs>
Çünkü geçmişiyle övünmeye başladın mı sıkıntı var orada demek.
Tabii yani benzetme zaten Fuat Yaman'ın benzetmesi de orada.
Beni doğrulamış.
Güzel. Bu tür anı toplantılarda genelde eski anılar anlatılıyor. Başka bir şey olmadığı için.
Bir de şey var tabii, toplantının en önemli açıklamalarından biri futbola siyasetin karışmaması gerektiği söyleniyor. Yani bunu da söyleyen bizzat Fatih Terim'in kendisi. Şimdi bana anlamsız geliyor. Kendisinin o göreve nasıl getirildiği, Yıldırım Demirören'in o göreve nasıl getirildiği belli. Yani bunlar ortadayken futbola siyasetin karışmaması gerektiği biraz havada kalıyor. Maalesef Türkiye'de futbol takımlarının büyük bir bölümü direkt doğrudan şey tarafından yönetiliyor. Yani siyasetin erkin kendisi tarafından zaten yönetiliyor. Gerek belediyeler eliyle, gerek kuruluşlar eliyle. Böyle bir şey var. Bu toplantıya Ersun Yanal, Hikmet Karaman, Şenol Güneş ve İsmail Kartal katılmamışlar mazeret göstererek. Şeyde futbolda ve diğer alanlarda birbirimizle anlaşamadığımız ortada. Katılmayışlarının nedeni daha önceki toplantılarda olan tatsızlıklar tabii. Şimdi Ersun Yanal da bir dönem A Milli Futbol Takımı'nın başkanlığını yapmıştı. Bu toplantı, düzenlenen toplantının başkanı da oydu. Fatih Terim de o toplantıya katılmamış. Dolayısıyla
Kısasa kısas.
Hikmet Karaman'a zaten bir şey var. Böyle bir uzaktan fırça söz konusu Fatih Terim tarafından.
Direnç var.
O da o anlamda çalışmamış. Sonra işte konumuzun başına gelelim. Senin de başlangıçta söylediğin gibi kurallar açıklandı. Neydi? En önemlisi önümüzdeki yıl 28 kişilik kadrolarda 14 yabancı, 14 yerli oyuncu olacağı söylendi. Şimdi yabancı serbest bırakıldı ama belli koşullar tabii. Nedir? Vergi, sigorta gibi kulüplerin futbolculara yönelik borçları olmayacak. Eğer varsa bu kulüplerin futbolcu, yabancı futbolcu veya yerli futbolcu transfer etmesi de söz konusu olmayacak.
Yani çok yabancı ama borcun yok. Bu biraz zor iş.
Yani
Şimdi sevgili Suat, son 3 dakikaya girmişiz. Reji uyarıyor. Söyle hızlı hızlı sen hızlı git.
hızlı gidelim.
Sen iyi olur.
Yani bu şeylerle alınan kararlarda diyor ki Fatih Terim'in hemen hemen bir yıl çalıştığı söyleniyor ama hiçbir şeyin antrenörün, teknik direktörün şu andaki mevcutlardan bahsediyorum, haberi olmadığı söyleniyor. Yani oysa bu şeyin birlikte toplanılarak açıklanması gerekirdi. Yani bu kararların birlikte oluşturulması gerekiyordu. O da yapılmamış. Yani İstanbul'da toplantının düzenlenmesi, bu kış koşullarında bir sürü antrenör İstanbul'a gidememiş. Oysa bu toplantılar her yıl Antalya'da yapılıyordu. Yani katılan antrenörlerden, lisans sahibi olanlardan 300 lira adam başı alınmış, pro lisans sahibi olanlardan 400 lira alınmış. Ciddi rakamlar. Yani bu rakamlar niye alınıyor ki? Zaten bu antrenörlerin büyük bir bölümü işsiz. Toplamda 2000 kişinin kayıtlı olduğu söyleniyor. Yaklaşık 600 bin lira bir rakam var ortada.
Siz zaten bu parayı Bursaspor'dan alıyorsunuz. Antrenörlerden niye istiyorsunuz? <laughs> O da bir şey yani. Yazık.
Diyorsun. Son cümlelerini alayım ben bugün.
Son cümle, Bursaspor'dan bahsedemedik. İşte yönetim bir kampanya düzenledi.
Hadi kısa kısaca onu bir bahset, onunla kapatalım.
Çok güzel bir kampanya. Onunla ilgili yine konuşuruz. Çünkü okullar başladığında her öğrenciye forma kampanyası düzenlendi. Çok güzel bir olay hakikaten bu. Fernandao'nun ailesinin havaalanında karşılaştığı işte sürelerin, oturma sürelerinin uzatılmaması dolayısıyla tatsızlık, o hoş olmadı. Ozan Tufan'la ilgili sürekli gelişmeler var. Yani gündem şimdilik bu.
Bu. Peki ayağına sağlık, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Akıcı sunumunla biz güzel <laughs> güzel şeyler paylaştın bizlerle.
Evet, biz size çok ısındık. Geçen hafta ilk defa programa başlamıştık. Bugün ikinci haftamızdayız. Umarım siz de bize ısınmışsınızdır. Yarın yine gündemi beraber takip etmek ve konuklarımızla beraber olmak için görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.